Selam. Şimdi arkadaşlarımla birlikte konsere gidiyoruz aslında. New York Buffalo'dan Boston'a gideceğiz. altı saat bir yolculuk ama sonra e, konsere gideceğiz. Kimin konseri derseniz Metro Boomin ve Future konserine gidiyoruz. Bunun için de dedim ki bir vlog çekeyim. Sonra dönüp izlemesi güzel olur falan. Öyle. Şu anda otobüs durağına doğru gidiyoruz. Yolculukta otobüste tabii ki de bir şeyler yemek isteyeceğimiz için bir tane market bulduk. Oradan işte atıştırmalık bir şeyler aldık. Şimdi gidiyoruz e, otobüs durağına. Sokaklar bomboş. Türkiye'deki gibi değil, asla kimse yok. Neden bilmiyorum böyle. Şimdi otobüs geldi, bineceğiz. Bakın burada. Neyse, sonra çok da fazla konuşmak istemiyorum. Daha eğlenceli bir video olsun diye. Çok da uzatmayacağım. Devamında çok konuşmam. Daha çok böyle gösteririm neler yaptığımızı diye düşünüyorum.
Налево.
Şu anda e, ilk durağımızdayız. Size bunu söylemeyi unuttum. Direktmen Boston'a değil, önce New York'ta bir iki saat vaktimiz var. Şu anda New York'tayız. Arkadaşlar, aman tanrım. <laughs> Burada bir fotoğraf çekilme merasimi gerçekleştiriyoruz şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Yolumuzun üzerinde uğramış <laughs> olduk. Kimse yok bu arada, söylediğim gibi. Geç saatlerde Amerika'da sokakta kimse kalmıyor. Çok acayip. Hala dolaşıyoruz buralarda. Hava aydınlandı bu arada. Empire State Building'e falan baktık. Arkadaşlar ben bir vlogu unuttum. Ee, en son galiba New York'ta fotoğraf çekilirken çekmiş olmam lazım. Sonra otobüse bindik, Boston'a geldik. Şu an Boston'dayız. Yemek yedik. Starbucks'tan kahve aldık. Bir, birkaç tane mağazaya baktık falan. Şimdi yavaştan stadyuma gidiyoruz konser için. Daha üstümü değişeceğim, makyaj yapacağım. İnşallah arkadaşlar beni beklerse.
Курил, я через месяц стопанул, у тебя же в крови до сих пор осталось.
Называешь меня брат, все собаки сидят, они любили, продавай их нам. Не хотят бифа, броски, побереги нервы. Топ, топ один антимаг, братишка, я иду на carry. Я хочу дом, я не строю здесь карьеру, братья переживали, пиздец, sorry.
Arkadaşlar çok başarılı bir vlog olduğunu söyleyemem çünkü bu sefer de konserde şarjım bitmesin mi? Arkadaşlarımın telefonundan bir şeyler çektim. Ee, ama hani telefonu yan tutarak çok fazla çekemedim. Yine de sanırım az bir şey var. Ee, yüklerim. Belki dik normal çeken, çekilenlerden de güzel olanlardan yüklerim.
Go, go, go. Nights like this, I need. Nights like this. Just a sad hoe. What'd you say, Metro? Go, go, yeah, I'm fine. Yeah, I'm fine. I just blow a check in the strip club on a.
She ain't going. I'ma ask her what her friends say. Go!
Let's go, Boston!
Okay, okay.
Yeah, yeah,
One, two, three.
So you want some more Pluto? Say fuck yeah! We having a night tonight. We Trust You Tour, Boston.
I've been on the mollies and the Xans with you. If she catch me cheating, I will never tell her.
Say what?
If she catch me cheating, I will never tell her. Porsches in the valley, I got Bentleys, I got Ferraris.
Yeah.
Go! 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 Go!
Bayağı güzeldi. Ama e, yani bir kız için bir tık vahşi. İnsanlar çok çarpışıyor, çok birbirine eziyor. Bir tık korkunçtu bir ara. Ama arkadaşlarımın yanından ayrılmadım. Bayağı keyifli ama o moda girdiğinizde. Çok kırılgan da değilseniz. Şimdi de konser çıkışı, e, etrafı göstereyim. Arkadaşlar sonuç olarak hiç hayal ettiğim gibi bir vlog ortaya çıkmamış oldu. Çok yaptığımız bir şeyleri gösteremedim. Çünkü unuttum video çekmeyi ama öyle şu anda artık eve dönüyoruz. Evden kastım yani çalıştığımız yere. Bunu paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım onu da bilmiyorum ama yani paylaştıysam şu an izliyorsunuzdur. O yüzden sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere sonraki videoda.